Bak şimdi ben bu adamı hala geçemedim. Niye? Adamla aramızda 25 puan var. Sıra 3'le aramızda 30 puan var. Adamı geçelim derken sıra 3'ü geçeceğim. Lan ne alaka, nasıl olacak ben de bilmiyorum. Adamı ben geçmeye çalışıyorum. Ben girince giriyor, ben girmeyince girmiyor. Anlamıyorum kardeşim, yeter la, bir dur la. Bak şimdi ben maça gireyim, o da girer. Girmezsem bu puan böyle kalıyor. Maksimum 30 oluyor. Bir giriyorum. Ferdi puan al diyor, hemen gireyim diyor, alayım diyor. Hayır, adım Ferdi olduğunu da biliyorum bilmiyorum da. Türk değil zaten, onu biliyorum. Ben alıyorum, o alıyor. Ben alıyorum, o alıyor. Nereye kadar gidecek böyle bilmiyorum. Ama şu an yani 50 puan kassam, 50 puan da yok yani. 30 puan alsam sıra 3'ü alacağım la. Vallahi bak 30 puanı sıra 3'ü alacağım. Artık yeter, sıra 4'e geçecek ya. Bu arada şu anda oyuna artı 10 etkinliği tekrardan gelmiş. Sezon bitene kadar her gün artı 10 etkinliği var. Yani bu ne demek oluyor? 23 gün var. 23 gün boyunca artı 10 vereceğini sayarsak sadece 230 puan artı 10'lardan alacağız. 7600 desek, 230 eklesek, yani şu an 7830 puanım var benim bir nevi. Tabi benle birlikte bunu sıralama 1'dekiler de alacak. Biz 8.5'a kasacağız diyorduk ya, eğer onlar 8.5'u geçerse sanırım biz de 8.5'u geçeceğiz gibi duruyor da. Aga üşenmeye başladım ya. Win alıyorum 5 puan veriyor, 6 puan veriyor. Dün 13 kill win aldım gece, 10 puan veriyor. La 13 kill alıyorum 10 puan veriyor. Hayır, killimden az puan veriyor. Ne yapacağız bilmiyorum da. Bakalım hani artık kasacağız. Kasabildiğimizi kasacağız. Sıra 1 alacağıma inanıyorum ama işte benimle birlikte onlar da kasıyor. Şimdi bu artı onları ben alıyorum, onlar da alıyor. Bir şey değişmeyecek aslında. Sadece puan bir tık daha hızlı yükselecek. Mesela sıra 1'deki şu an 8360 puanda. O da artı onları alsa, ufak tefek kendi maç atsa çok rahat 8600'ü geçecek yani. Hepinize yeni bir PUBG videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, sıra 1 almaya devam ediyoruz efendim ve aynı zamanda ya benimki sıkmadı. Ya ben yine 0 kill öldüm ya. 99. ölmek de koyuyor be aga. Daha haritada bir tane adam ölmedi lan. Alan bu şekilde, okey. Alan kapansın bakalım. Bir 3 katlıya verecekmiş gibi hissettiriyor biraz. Verirse ona göre bir yer alırız. Orada kulübeler vesaire var bol bol. Birinin arabası M4'ün var mı? Kanka. Şeyin mermisi yok değil mi? Ah lan, olsa tatlı olur. Vallahi. Oğlum bedava loot buldum lan, şaka maka. Şu bandajın kitin ikisini at abi. Ben zaten o kadar kit kullanmıyorum. Bandajın da azıcını at. Molotof al, bunu al. A, şırıngayı bas. Azıcık daha 556 alalım gidelim. Oğlum çok tatlı lootum oldu lan, şaka maka. Hatta bir şey diyeyim mi? Şu sağlığı da bas. Bak biraz fazla loot yapıyorum şu an. Alan dışı biri gelse var ya beni yer la yer. Çıtır çıtır yer. Acaba bu adam red zone'a falan mı düştü diyeceğim de. Bilmiyorum ki, öyle bir şey yaşamış olabilir. Bu arada adam alan dışı oynuyormuş net yani, o belli. Bandaj sayısından aldım. 25 tane çantasında bandaj var.
3 lira para var diyor. Şunu at. Aslında bir şey diyeyim mi? 1,5 dakika var. Gidip o depoyu ben arka taraftan fullerdim de. Yok ya, şimdi köprüden falan gelen giden manyaklar olur, vururlar. Hiç o kadar şey yapmayacağım. O kadar da değil Ferdi. Hallederiz bir şekilde. Alan okey. Yani tam nereye alacağım bilmiyorum ya. Araba garaj yeri var, alınabilir. Alana 1,5 dakika var. Azıcık daha alan dışı oyalanıp alanın kapandığı yeri alsak bence çok tatlı olur. Aynen. Azıcık şurada ben bir takılayım. Alan kapansın. Ona göre oynayalım. Hayır, senin burada ne işin var? Hayır, sağda Uaz var adam. Oğlum şurada da buggy var. Sen niye bunlara binmeye uğraşmadın ki? Ben anlamadım. Adam koşmayı seviyor herhalde. Koşarak win alanlardan bu. Bu arada bak anlamıyorum. Şöyle bir olay var. Adamlar size alan dışı sıkıyor, tamam mı? Bayağı bildiğiniz son alan böyle. Lan nasıl beceriyorlarsa alana giriyorlar. Benim önümde net biri var ha, buggy'nin orada. Yok, bulaşmayacağım. Buggy'ye binecek zaten o. Alan kapanmasına 30 saniye var. Şu alan bir kapansın, ona göre bir yer alalım. Şurada ejderhanın loot'u var da gerek var mı? Yok. Zaten 3 setim var üstümde. 3 set, 3 çanta, her şey var. Şimdi soldaki ev alan da dolu mu bilmiyorum. Dolu. Gördüm adamı açıkta. Sakin relax oynayalım abi. Burada buggy var, arabamızın başına bir iş gelirse. Önde arabalar var. Bir tane uazımız var. Tamam, ben kulübeyi alıyorum aga. Oradan bir yerden sıkıyor da nerede? Görünürde kimse yok. Smoke arasam kill çıkar mı diyeceğim de. Yok, çıkmaz, kamyonun arkada. MG3 var. Bu arada kimse yok gibi duruyor. Yerim güzel aga yani. Ya şey gibi hissediyorum şu an, lazerle sprey mi atsam diyorum. 4x sanki büyük gelecekmiş gibi geliyor. Bir tane yılanımız var. Hayır, öbür tarafa da geçmiyorsun Cemal. Bu tarafa geçsen de ben vururum. Kanka şimdi ben yiyeceğim şuradan.
O kadar korkarak çıktım ki anlatamam. Bir şey diyeyim mi? Benim şunu bir korkutmam lazım. Bana yaklaşıyor olabilir. Azıcık korksun da geri gitsin geliyorsa. Ondan mı uğraşacağım? Tamam. 3 kilimiz var. 8 kişi var. Biri şu ağzın orada desek. Biri önümde diyecektim. 24 ile birini indirdi. Tamam. Biri şurada. Geri kalanları da bir yerlerde sürünüyor kanka yani. Nerede bilmiyorum. Birini açıkta gördüm. Ya ölsene oğlum. Bak o buggy hiç güzel olmadı be. Sürünüp bana bomba atabilir. İnşallah öyle bir şey yapmaz. Umarım yapmaz. Biri hala şu karşı tarafımda. Abi alanda olmak da ayrı bir stres. Alanda kulübe eyvallah güzel de. Sarı çimende sanki adam varmış gibi duruyor 165'teki. Vallahi alanda olmak da bir dert oğlum. Hayır, kulübeye bomba gelse hiçbir şey yapamıyor. Bundan korkuyorum. Tam biri orada. Bu ne kanka? Adam ne atıyor ya? Ya kafama gelseydi? Nereye düştü lan öyle? Ya Froz ne yapıyorsun kanka? Ya bak şu an şey oluyor biliyor musun? Birine sıkarken o kadar çok korkuyorum ki anlatamam. Hani biri böyle bir yerden çıkacak da beni vuracakmış gibi hissediyorum. Bak bu konuda çok ciddiyim. O korkuyu yaşıyorum. Adam akıllı sprey atamıyorum. Yılanı gördün mü yılanı? Ben seni bir uyandırayım, gel buraya.
Ya çocuğum sen şaka mısın ya? Kanka 5 mermi var, araba yanıyor. İkinci oldum, artı 2 verdi. Biri geliyor arabama biniyor. Biri açıktan koşuyor. Herkes değişik değişik şeyler. Bu ne kanka? Güzelim win gitti, iyi mi? Ne oluyor lan? Hayır, ben konuşmadan video çekecektim ya. Neyse konuşmamış sayın, boş verin oğlum. Konuşunca win alamıyorum. Biri orada.
Nereye gitti lan? Hay S12 ne? Aga sabahtan beri alan dışındayım. Alan sonunda bitti.
Buralarda. Şimdi 23 kişi var. 5 leş var. Sessiz sakin oynuyorum abi. Video çekmiyormuş gibi. Ben ne zaman video çeksem bak ciddiyim win alamıyorum. Yayında oynuyorum win alıyorum. Video çekerken alamıyorum. Yayın dışı oynarken gene win alıyorum. Bunun sebebini çözemedim. Vallahi bak. Herhalde video çekerken çok konuşuyorum diye de win alamıyorum ben. O yüzden bu saatten sonra hiç konuşmayacağım, seyret. Arkama uzandım böyle. Hala konuşmayacağım deyip konuşuyorum, çaktırmayın da. Neyse arkama uzandım, win alacağım, seyret. Alana 50 saniye var, azıcık daha durayım da şurada. Tamam şimdi alan geldi, hadi gidelim. Bandajları basayım. Bir tane de üstüne içecek bastık mı? Welcome to alan. Hadi bakayım. Şunu bassana kanka bir tane içecek. La bir tane içecek basla, bandajı gene basarsın. Önüm dolu. Ben niye konuşmayacağım deyip hala konuşuyorum. Kulübe dolu. Ben de şuraya alayım aga. Bir yer. Nasıl bir şey değil mi? Arabayı çekelim azıcık. Yok oğlum anlarlar. Bunlar zeki. <laughs> Kanka o ne? Onu benim çantaya atmam lazım. Oğlum kulübede benzine sıkacaklar, ben öleceğim la. Kill nasıl çalınır? <laughs> Böyle çalınır kanka. Hayır saldım ben yazmış. Bir şey değil mi? Kesin eksi yedi. Arabanın orada yatıyor kanka adam. Önümde DBS'li var. Geçerken ezdim ezdim. Bir daha da ezemem onu. Adam yok. Takla atacağım değil mi? Biliyordum. <laughs> Aynen kanka canım, ben seni ezmedim ki. Alt tarafı içinden araba geçti kanka. Yani alt tarafı o kadar. Neyin var ameri? Abi. Alsam mı? Dur dur dur. Maç sonu ameriyemiz var. Hem de 8x'li.
Zaten skopum yok. Bari bu şekilde kurtarak. Baksana hala skop yok. AMR 8x. Burada 6 var. 6'yı alabilir miyim? Abi şunun birini atayım. Tamam mı? Şunu da şöyle çekersem ben o 6'yı alırım. Şimdi arabayla mı oynasam, arabasız mı oynasam diye düşünüyorum. Abi alan da çok uzak değil de. Millet nerede aga? Vallahi bak kafayı yiyeceğim ya. Kimseyi göremiyorum, tamam mı? Arabası oynayayım diye düşündüm de. Arabası da sakata geliriz. Ben niye arabayı geri geri sürüyorum? Biri önde. Dipten dipten oynayacağım oğlum. Kanka sen kimsin? Bak nereye gitti lan? 3 kişi var. Abi adamda DBS var. İnşallah DBS'i kalmamıştır. DBS mi S12 mi bilmiyorum da birinde bir şey vardı. Eline koluna sağlık No 1 Jedi. Teşekkür ederim benim için, sağ olasın. 10 kill win'e sence kaç puan verir? 8. Sonuçlar. 10 puan verdi lan, iyi. Aynen Tayz eksi yemiş baksanıza. Aramızda bir puan var. Tayz 3'teydi. Niger 4'teydi. Ben 5'teydim. Eksi 18. Can yakar.
Evet, bu videoluk da benden bu kadardı. Değişik bir videoydu. Ne oldu ne bitti ben de bilmiyorum ama win aldık. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi Geçer. Bay bay.